Böyle arkamızdan konuşmuşlar bilmem ne. <clears throat> Biz de tabii deliyiz o zamanlar. Bakma böyle durduğumuza. Gittik yirmi kişi. Bir baktık onlar da yirmi kişi. Karşı karşıya geçtik böyle. Dedi hayırdır arkamızdan konuşmuş falan. Bir tükürmeye başladık birbirimize. Ağzımıza sıçtı. Önlüğümün hepsi tükürük oldu. Annem sıçtı ağzıma.
Bir keresinde sekiz kişiden kırk dakika dayak yemiştim. <laughs> Giresun'da bilmeyen yok. Ben de tabii ki delikanlılık gereğince sizinle sonra görüşeceğim oğlum dedim ve sonra görüştüm ciddi ciddi hepsiyle. Severse yerler beni. Ha? Kendimi ispatlamaya çalışıyorum. Hı hı. Oldu.
Benim en iyi kavgam kendimleydi. Kazanan bendim, kaybeden de.
Ya ben kavga eden, hatta kavgayı hiç hiç seven bir insan değilim. Ama lisede tam böyle ergen zamanlarım, son paramla lollipop almışım. Elmalı, en sevdiğimden. Böyle kızlar kavga ediyor, onları izliyorum böyle falan. Kara elini şöyle atarken lollipopumu kırdı. Bir dövdü.
Bir gün liseden çıktık böyle. Baba bir grup. Belli kavga edeceğiz. Sebebini hatırlamıyorum. Harala gürele girdik birbirimize. Yumruklar, tekmeler, sopalar. En sonunda bir tanesi çat! Efes şişesini vurdu kafama. İpne nereden buldu o arada? Güzel sopa yemiştim ama. Temizdi, iyiydi.
Şimdi geçen semtteyim, çocuğun biri bakıyor. Gittim yanına, dedim ki moruk dedim hayırdır sana dedim. Böyle bana gelişine bir koydu. Sol tarafta bir çınlama. Dengem bozuldu falan. Sonrasını hatırlamıyorum. Ama böyle bir anlamda bu da kavga.
Ya iki bin dört ya iki bin beş tam hatırlayamadım. Ramazan ayındayız, teraviye gittik çocuklarla. yedi kişiyiz. Önümüzdeki arkadaş grubu da namaz esnasında gülüyorlar falan filan. Arada biz de bunlara yapıştırdık iki tane. Çocuklar dedi ki aşağı gelin. Aşağı bir gidersin. Biz beş kişi saydık, aşağıda var Haçlı ordusu. Ağzımızı yüzümüzü siktiler, acımadı.
Ya lisede bir hatun var. Tam Asena. Dedi sınıf basacağım. Toplamış bayağı da. İyi dedim hadi gidelim. Önde o var. Arkada ama arkam bayağı dolu. Neyse girdik sınıf. Anlamsızca bir dayak yiyorum. Her artık insanlar gülerek vuruyorlar öyle. Aa, arkamı döndüm bir baktım kimse yok.
Ben en iyi kavgamda bir temiz dayak yedim abi. Vallahi bak adamlar kırk beş elli kişiydi. Biz dört beş kişiydik böyle. Birini gözüme kestirdim, aldım altıma, eskittim baya. Ama iyi kavgaydı, temizdi yani. Vallahi deşarj oldum yani. Ellerine sağlık.
Tabii o zamanlar lisedeyim. Böyle artistlik falan, ergenlik. Çocuğun biri geldi omuza. Yapıştırdım bir tane ağzına. Sonra bunun abileri gelmiş. Oldular on kişi. Bir ona bir ona yer misin yemez misin? Ben bunları indirdim. <laughs> Şaka lan şaka. Ağzıma sıçtılar.
Lisedeydim. O dönem okul başkanıyım. Okul çıkışı ayrı görüşte iki siyasi grup. İki tarafta en az yüzer kişi. Okul başkanıyım ya, ayıracağım onları falan. Gözümü açtığımda her yer toz dumandı. Sonrasında zaten okul başkanlığından istifa ettim.
Yani iyi mi kötü mü bilmiyorum da tek bir kavgam oldu bugüne kadar. Liseye gidiyorum. Kız aylarca uğraştı ve sevgilimi elimden aldı. Sonra onu tuvalette nasıl sıkıştırırsın? O duvar senin, bu duvar benim. Allah! Müdür yardımcısı ona döndü ve dedi ki bu kızı bu kadar sinirlendirecek ne yaptın? Smoke weed every.
En iyi kavgan.
Düşünüyorum. Bir kızın saçının şurasını yolmuştum. En iyi kavgam oydu. Ama o birazcık beni çırmaklamıştı burada. Ama ben saçının önünü koparmıştım yani bildiğin.
Geçen yolda yürüyorum. sekiz tane lavuk önümü kesti. Ne bakıyorsun la dediler. Ankara bebesine denir mi lan? Neyse ben de bir saydım onları, sekizdi. Yanlış mı saydım diye bir daha saydım. Bir an deli cesareti geldi. Döndüm götümü kaçmaya başladım amına koyayım. sekiz kişi diyorum lan.
Ya ben hayatımda sadece bir kere, bak bir kere kavga ettim. Onda da Kırıldı.
Kesinlikle şiddet yanlısı bir değilim. Hani böyle sinirlensem bile kendimi döverim. Ama küçüktük o zamanlar. Bir adet kız arkadaşımın kafasını kalorifere çarptırıp saçlarını yolmuştum. Bir adet erkek arkadaşımı da bildiğimiz erkek şemsiyeyle dövmüştüm.
Baba şimdi bir gün kavga etmişiz. dört beş kişi beni bir dövdü. Yerden yere vurdular kavatlar. Sonra da Allah razı olsun yüz on iki arayıp ambulans istediler. <laughs> Alo, yüz on iki acil mi? Çöplüğün orada bir tane enkaz var da alır mısınız bir zahmet?
Beş sene önce. Yürüyoruz manitayla yolda. Kaldırımda da iki lavuk oturuyor. Geldi bir tanesi yanıma. Yengeyle bir tur da biz atalım dedi. O zamanlar da delikanlı zamanlarım tabi. Bak dedim.
Daha yeni fren yaptırdım, hiç sizinle uğraşamam.
doksan yedi doksan sekiz sıraları. Bir arkadaş da kız meslek lisesinin önüne gittik. Manitalarımız var tabi. Üç çocuk bize ne ayarsınız diye ayak çekiyor. Derken itiş kakış dedi, siz bizde şu köşeye bir gelsenize. Tabi bizim şeyimiz biraz fırlatma. Olur abi dedi, abi çekiyor. Çocuklar da gaza geliyor tabi bundan. Biz köşeyi döndük. Çocuklar pert.
Hangisini anlatayım? Ben kız meslek mezunuyum. Kız meslek çıkışlarının nasıl olduğunu az çok herkes bilir. Her gün bir kavga. Hayır, ben o gün kavga etmemiş bile olsam bir kavga çıktıysa müdür beni odasına çağırıyordu. Artık kadının kafasına nasıl bir kazındıysam on beş saniye yetmez bana.
Bence bir erkeğin en iyi kavgam dediği kavga dayak attığı değil dayak yediği kavgadır aga. Neden biliyor musun? Hele bir de arkadaşlarınlaysan olay şöyle oluyor. Abi bizi ne dövdüler be.
Seni kırmayıp anlatıyorum tatlı kız. Bu yaşıma kadar yaşadığım en iyi kavgam lisedeydi. Kavganın hiçbir sebebi olmadığı halde birbirimizle kavga ederken elimizi birbirimizin saçına doladık. Birileri bizi ayırmak için çektikçe ikimizin de saçı yolundu. Dünyanın en manasız kavgasıydı.
Eyüp Spor Sarıyer maçı var. Tabii biz semtine yürek veren adamlarız. Neyse ne, kavga çıkacak belli. Tribün reisi kimse kaçmayacak falan filan. Ön önden ben koştum. Arkamı bir döndüm, kimse yok. Yaklaşık bir yirmi beş dakika dayak yedim. otuz otuz beş kişi. Polis alana kadar.